Merhaba değerli izleyicilerimiz, Eurostar ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz iş ve yaşam ekibi olarak Ankara Etimesgut'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda firmamızın kurucularından Olcay Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz Ahsen Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyidir. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi elbette buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Olcay Ünsal. Ee, Gümüşhane Şiran doğumlu. Ee, Ankara'da ikamet etmekteyim. Etimesgut'tayız. otuz yıldır e, Etimesgut'ta ikamet ediyoruz Ahsen Hanım. Burada e, belirli bir sektörlerde çalıştıktan sonra yirmi beş yıldır telekomünikasyon kurumsal bir firmanın e, Etimesgut'taki bayiliğini yaptık. E, keskin bir e, virajla U dönüşü yaptık. E, kuyumcu sektörüne e, bir, bir iki ay önce e, katıldık. E, buradaki faaliyetlerimizi burada inşallah e, devam ettirmeyi planlıyoruz.
Harika, hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ediyorum. Peki Olcay Bey, burada müşterilerinize, danışanlarınıza ve çok değerli izleyenlerimize neler sunuyorsunuz bir aktaralım.
Evet. Burada e, e, kuyumcu sektörüne atıldığımız yeni e, şeyler yapmayı planlıyoruz. En öncelikle müşterilerimize veya çevremize güven vermeyi planlıyoruz. Bunun e, öncülüğünde e, Etimesgut halkına veya çevremize yapmayı planlıyoruz. Burada kuyumcu sektöründe ne gerekiyorsa onu yapmayı planlıyoruz.
Harika, çok güzel. Biraz da ürün yelpazenizden bahsedelim. Neler mevcut burada?
Tabii ki burada e, altın sektöründe bileziklerimiz, e, pırlantalarımız, yüzüklerimiz, işte alyanslarımız, e, kolyelerimiz, bayanlara özel e, güzel hediye eşyaları, bunların hepsi hemen hemen yüzde doksan beşine sahibiz.
Çok güzel. Altın aslında baktığımızda hem görsele hitap ediyor hem de aynı zamanda yatırım, değil mi? Hiçbir zaman değerini kaybetmiyor.
Tabii ki e, siz de biliyorsunuz e, dünyada ve Türkiye'de bu sektör bayağı son zamanların e, popüler şeyine gelmiştir.
Burada biz de bunu öngörerek Etimesgut halkına hizmet vermeyi planlıyoruz.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki sizin de dediğiniz gibi sizin sektörünüzde güven olmazsa olmaz.
Evet.
Güveni nasıl sağlıyorsunuz burada?
Güveni burada yılların verdiği Olcay Ünsal adı altında değerli burada Etimesgut halkına zaten bizi tanıyanlar burada gerektiği gibi biliyorlar. Ee, Onun altında da Allah izin verirse e, kuyumculuk sektöründe güven sektörünü de burada e, değerli müşterilerimize çok önemli bir e, altın alıp verirken güzel bir cihazımız var. Orada e, hem alırken hem verirken güvenli bir şekilde sağlamayı planlıyoruz. Arzunuz olursa onu burada tanıtmayı planlarız.
Tabii ki dinleyelim lütfen. Nasıl bir cihazdır?
Tabii ki biz bunu güve-, müşterilerimize güven vermek için gerekli bir yatırımı yaptık. Hem alırken hem verirken e, aynı bir e, altının M R'ını çekip e, güzelce raporunu verip değil mi, doğru mu, düzgün mü, kaç gram olduğunu müşterimiz güvenli bir şekilde firmamızdan alabilir.
Harika. Şu anda izleyenlerimiz de orta noktadan izliyordur zaten makineyi.
Evet.
Oldukça avantajlı değil mi?
Tabii ki. Şimdi piyasada ol, biliyorsunuz ki e, yani altın sektörü özellikle çok popüler olduğu için yatırım için e, e, biliyorsunuz. Bu sektörde de bu tür kalpazanlar çok var.
Evet, ne yazık ki.
E, gerekli şeyleri yapıyorlar, onlar da çalışıyorlar ama biz de çalışıyoruz. Biz de bunu müşterilerimize güven verebilmek için e, makinemiz burada. Arzu ederseniz tanıtabiliriz.
Evet.
Müşterilerimize bu şekilde güven verebiliriz.
Harika, çok güzel. Peki işinizi yaparken nelere dikkat edersiniz? Biraz da bundan bahsedelim.
İşimizi yaparken en önemli birinci noktamız güvendir.
Hı hı.
Karşı müşterimize bizim ve e, müşterimize karşı güvenli bir şekilde hizmet vermemizdir. Yani bunu her konuda, her e, e, sektör olsun, e, müşterimiz olsun güvenli bir şekilde hizmet vermeyi istiyoruz.
Evet, yani baktığımızda güvenle birlikte zaten müşteri memnuniyeti de kendiliğinden geliyor değil mi?
Tabii ki yani o çok önemli. Her konuda bu güven önemlidir. Müşteri memnuniyetini de her konuda sağlamayı planlıyoruz.
Kesinlikle öyle. Peki afaki konuşuyorum. Biliyorsunuz ki özel bilezikler oluyor, yapım oluyor. Bunların süreçleri ne kadar veyahut burada bunlara yer veriyor musunuz?
Tabii ki burada gördüğünüz gibi her türlü imkanlar doğrultusunda elimizde ürünlerimiz mevcut ama tabii ki müşterinin her istediği de mevcut olamayabiliyor. Bu konuda da biz kendi çalıştığımız arka planda toptancı dediğimiz üretim yerleriyle müşterinin istediği bir şekilde bir şey olduğu vakit bunları da zaten hemen bir iki gün içerisinde teslimatı yapıyoruz mağazamızdan.
Harika, çok güzel. Kesinlikle öyle. Peki hangi günlerde sizlere ulaşabiliyorlar? Hangi saat aralığında faaliyetteyiz?
Pazartesi, cumartesi aralığında pazar günleri kapalıyız.
Hı hı.
Sabah dokuz akşam yedi arasında e, inşallah ulaşabilirler. Mağaza.
Çok güzel. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Gelecekteki hedeflerimiz bu sektörü büyütmek. Ee, İnşallah e, biz de bu sektörde e, öncü bir yol, e, yol olmayı istiyoruz.
İnşallah gerçekleşir diyelim bizler de.
İnşallah.
Peki Olcay Bey, son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimize, değerli Etimesgut halkına, çevremizdeki bizi tanıyanlara çok e, bizi bu seviyeye getirdikleri için çok teşekkür ediyoruz ve bu şekilde de e, e, güvenli bir şekilde hizmet vermeyi burada devam ettirmek istiyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ediyoruz bizler de ağzınıza sağlık diyelim.
Teşekkür ederim size, ağzınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrarından. Bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Teşekkür ederim. Evet. Evet değerli izleyenlerimiz, Olcay Bey'i tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Şimdi de yanımıza firmamızın kurucu ortaklarından Emre Bey'i alıyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi de yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Emre Bey bulunuyor. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz mağazamıza, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi elbette geri kalan bilgileri de sizlerden alacağız. Fakat öncesinde değerli izleyenlerimiz bir de sizleri tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Emre Ünsal, e, Olcay Ünsal'ın oğluyum.
Evet.
Ee, Ankara'da ikamet ediyoruz.
Hı hı.
Ee, babamla beraber uzun yıllardır e, geçmiş telekomünikasyon sektöründen devamla süregelen, e, şu anda da kuyumculuk sektöründe ilerlemekte olduğumuz bir işleyişin içerisindeyiz.
Harika. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki Emre Bey, e, sizin farkınız nedir? Oldukça fazla rakipleriniz mevcut piyasada. Biraz öğrenelim sizlerden.
Ee, biz şimdi kuyumculuk sektörüne daha yeni adım atıyoruz ama daha öncesindeki e, iş planlarımız arasında olan bir şeydi. Diğer kuyumcu arkadaşlarımıza e, nazaran farkımız hem müşteriye alırken de satarken de güvenli yaklaşıp güvenli satışını sunmak. Bunun için e, hiçbir e, şu an parakende mağazada olmayan bir e, güvenli test cihazımızdan bahsedeyim.
Evet.
Onunla beraber e, hem müşterimiz güven sağlayacağız, hem alırken satarken kendisi çok rahatlıkla endişe etmeden acaba ürün gerçek mi, orijinal mi, sahte mi olup olmadığını ayırt edip ayrıca da Ürünü testini yaptıktan sonra makinamızın verdiği raporuyla beraber bunu e, müşterilerimizin kullanımına sağlayacağız.
Evet. Harika. Peki biraz bu makinenin işleyişinden bahsedelim. Nasıl oluyor?
Şöyle oluyor, e, müşterimiz e, biz de ürünü verirken ya da müşterimizden de ürünü teslim aldığımızda makinamızda e, değerlendiriyoruz. Yaklaşık e, altmış yetmiş saniye içinde detaylı bir şekilde ürünü değerlendirip ondan sonra ürünün gerçek ayarını, gerçek e, yani orijinalliğini, e, sahtesini ayırt edip bize raporuyla beraber veriyor.
Evet, baktığımızda son zamanlarda gerçekleşen durumlardan kaynaklı aslında çok faydalı bir cihaz değil mi bu?
Evet, evet kesinlikle.
Her kuyumcuda bulunması gerekiyor açıkçası.
Ee, şöyle artık teknoloji devrinde yaşıyoruz. iki bin yirmi beş yılındayız. Ee, ben altın ayar sularıyla da bunları değerlendirebiliyoruz. Ama onlar artık bir tık daha demode olduğunu düşünüyoruz. Biraz da teknolojiyi seven bir e, iş yeriyiz.
Evet.
Ondan dolayı da e, biz gerekli çalışmalarımızı yapıp uzun süredir araştırmış olduğumuz ürünü de mağazamıza koyduk. Alırken de verirken de güvenli satışı teminatını veriyoruz burada.
Harika. Bizler de sizleri tebrik ediyoruz bu alanda.
Teşekkür ederiz tabii ki.
Rica ediyorum. Peki Emre Bey, aslında sektörde yenisiniz ama yine de bu sektörün avantajları, dezavantajları nelerdir sizce?
Evet. Şöyle sektörümüzde e, yeni olmamızla beraber e, altın zaten dünyadaki en değerli maden, e, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Yani e, günümüzdeki Türkiye şartlarında olsun, dünya şartlarında olsun bir e, hani dünya piyasasıyla ilgili bir ekonomik e, sıkıntıyla da doğabiliyor. Ama altın her zaman güvenli yatırım olmuştur. Her zaman da doğru yatırım olmuştur.
Evet.
O yüzden e, vatandaşlarımız da bunların bilincinde olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle. Peki dezavantajları var mıdır sizce?
Dezavantajları şudur, e, yani müşterilerimiz, yani vatandaşlarımız ürünü satın alırken e, dezavantajı hani ürün gerçek mi değil mi acaba aklında soru işareti kalmaktansa bizi tercih ettiklerinde bunu tamamen ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, dezavantajının ben tek bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü altın her zaman az önce de dediğim gibi güvenli yatırım olmuştur.
Evet. Kesinlikle öyle. Yani baktığımızda güvenilir insanlardan alışveriş yapmaları gerekiyor değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir sizlerin?
Gelecekteki hedeflerimiz e, kesinlikle işlerimizi daha da ileriye götürüp daha da e, büyütmek e, bu planlarımızın arasında var. İnşallah e, önümüzdeki yıllarda bunları da göreceğiz.
Umarım gerçekleşir diyelim bizler de.
Evet.
Peki online hizmet veriyor musunuz?
Online hizmet, e, evet yavaştan e-ticarete e, giriyoruz. Şöyle e, mağazamız daha yeni açıldı. E, ortalama bir iki aydır e, işlerin içerisindeyiz. Yakında da e-ticarete de tabii ki de başlayacağız.
Harika. Peki özetle baktığımızda artık yavaştan toparlayacak olursak.
Evet. Tabii ki.
Müşterileriniz, danışanlarınız ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Güvenli ve doğru alışveriş yapacaklarından dolayı bizleri tercih edebilirler.
Kesin.
Bölgemizde ve Ankara'da e, ismimizin verdiği güven müşterilerimize yeter diye söylüyorum.
Kesinlikle öyle. Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Değerli izleyenlerimize e, kesinlikle doğru yatırım olduğunu düşündüğünüz zaman altınızı güvenle tercih edebileceğiniz Olcay Ünsal Kuyumculuğa bekleriz.
Evet, bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım sizlerden.
Sosyal medya hesaplarımız Instagram'da Olcay Ünsal Kuyumculuk adıyla direkt arattığınızda biz geliyoruz.
Lokasyonumuzdan bahsedelim. Tam olarak nerede bulunuyoruz?
Lokasyonumuz Ankara Etimesgut e, ilçesinde bulunuyor. E, Etimesgut'ta İstasyon Mahallesi'nde ikametimizi sürdürüyoruz. Yakında e, Etimesgut'umuzda e, gelecek diye bildiğimiz e, Bölge Adliye Mahkemesi'nin hemen yanı başındayız.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Rica ediyoruz.
Kıymetli sohbetiniz için çok sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli izleyenlerimiz, Emre Bey'i de tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayın.